Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomda şöyle yapraklı puf çiçek nasıl yapılır onu göstereceğim. Liflerinizi, patiklerinizi, bebek battaniyelerini, hırkaları, yelekleri süslemekte kullanabileceğiniz güzel bir model. Bunu daha ufak da yapabilirsiniz. Hani biraz zincir sayısını ve fıstıkları kısa tutarak daha ufak da hazırlayabilirsiniz. Yapacağınız alana göre büyüklüğünü kendiniz ayarlayabilirsiniz. Şöyle 3 renk ip kullanacağım. Bu yapraklar için yine yeşili, bu çiçek için beyaz, tomurcuk için de sarı renk kullanabiliriz veya başka bir renk kullanabiliriz. Şöyle ipimi tığıma sabitliyorum. 4, 5, 6, 7 tane zincir çekiyorum. İlk zincire batarak bir tane yuvarlak oluşturuyorum bu şekilde. Tekrar 5 tane zincir çekiyorum. İpimi aldım. Yuvarlağın içerisine batarak üçlü trabzan yapıyorum. Yani 3 defada çıkardım, trabzan yaptım. Arada 2 zincir. Tekrar yuvarlağın içerisine batıyorum. Trabzan yapıyorum. Şu şekilde kutular hazırlıyoruz öncelikle. Aralarda 2 zincir. Tekrar trabzan yapıyorum. Tekrar 2 tane zincir çektim. Yuvarlağın içerisine batarak trabzan yaptım. Toplamda bu şekilde 12 kutu olana kadar aralarda 2 zincir çekerek trabzan yapıyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane kutu olmuş. Tekrar 2 tane zincir çektim. Yuvarlağın içerisine batarak 11. kutuyu yaptım. 2 tane zincir çekiyorum. Bu ilk başladığım yerden 2 tane zincir sayıyorum. Üçüncüsüne batarak buraya sabitledim. 12. kutuyu oluşturmuş olduk. Bir tane sık iğne ile diğer hemen yanındaki kutunun içerisine geçtim. İpimi uzatıyorum. Buraya 7-8 tane sardım veya daha fazla da sarabilirsiniz. Bir tane fıstık sarıyorum. Bu şekilde kapatmadan ipimi aldım. Hemen yanındaki kutuya aynı şekilde 3, 4, 5, 6, 7 tane de buraya sardım. Hepsini beraber topluyorum. Bu şekilde bir tane yaprağı oluşturmuş olduk. Tekrar burada tepesine bir tane örümcek yaptım. Fıstığın dibine inerek buraya sabitliyorum. Bir sık iğne ile diğer kutuya geçtim. Hemen yanındaki kutuya. Buraya da yine aynı şekilde fıstık yapıyorum. 2 3 4 5 6 7. Kapatmadan ipimi aldım. Yanındaki kutuya 2 3 4 5 6 7. Hepsini beraber topladım. İkinci yaprağımızı da yapmış olduk. İpimi uzatıyorum. Bir tane örümcek yapıyorum. Eğer örümcek yapamıyorsanız zincir çekip dibine sabitleyebilirsiniz. Buradaki yaprağın dibine sabitliyorum. Bu şekilde iki tane yaprağımızı hazırladık. Geriye kalan 4 tane yaprağı da hazırlayıp döneyim. Evet, şöyle 6 tane yaprağı tamamladım. Burada tepesine bir tane örümcek yapıyorum. Son olarak dibine inerek buraya sabitliyorum. 2 zincir çekip ipimi koparıyorum. İpimi de içeri çekiyorum. Şimdi burada yeşil ipimi alıyorum. Şöyle herhangi bir yaprağın kenarından başlıyorum. Şöyle yan tarafından bu şekilde biraz ilmek alıyorum. Buraya tığımı sabitliyorum. İpimi uzattım. 1 2 3 4 5 defa sardım. Bir fıstık yaptım buraya. Kapatıyorum. Bu şekilde kapattım. 1 2 3 4 5 tane zincir çektim. Bu fıstığın dibine bu şekilde buraya sabitliyorum. Bir tane yaprağımızı yapmış olduk. Bir sık iğne ile hemen bu fıstığın tepesindeki yuvaya geçiyorum. Beyaz fıstığın tepesine. Burada da ipimi uzatıyorum. Yine aynı şekilde 5 tane buraya sardığım bir fıstık yapıyorum. 4 5 kapatıyorum. Bu şekilde 1 2 3 4 5 tane zincir çektim. Fıstığın dibine inerek sabitliyorum.
Şöyle kenardan bu şekilde ilmek alıyorum birkaç tane. Buraya geçiş yapıyorum. Burada da ipimi uzatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane de buraya sardım. Kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Dibine inerek fıstığın dibine sabitliyorum. Burada yapraklarımızı bu tarafta tamamlamış olduk. Aynı şekilde bunun karşı tarafına da yapacağız. Farklı bir işlem yok. Tamamen aynı. Tam karşı tarafına bu şekilde fıstık yapacağız. Şöyle tekrardan buradan ilmek alıyorum biraz. Fıstığın kenarından tam karşı fıstıktan buraya sabitliyorum. 5 tane sardığım bir fıstık yapıyorum. 2, 3, 4, 5. Kapatıyorum. Tepesine 5 tane zincir çekiyorum. Fıstığın dibine sabitliyorum. Bir sık iğne ile fıstığın tepesine geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bunu da kapatıyorum. Tekrar tepesine 5 tane zincir çekiyorum. Fıstığın dibine sabitliyorum. Yine bu taraftan da aynı şekilde ilmek alıyorum. Buraya geçiş yapıyorum. Buraya da 5 tane sardım fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Tepesine 5 tane zincir çekiyorum. Fıstığın dibine sabitliyorum. Burada da ipimi kesiyorum. Evet, bu şekilde iki tarafının yapraklarını da yapmış olduk. Son olarak ortasına tomurcuk yapalım. Şöyle sarı ipimi aldım. Şöyle biraz uzun bırakıyorum bağlayabilmek için. Tığıma sabitledim. Şöyle 3 tane zincir çekiyorum. Ortadakini gevşek yapıyorum bu şekilde. İpimi uzattım. Buraya 8 defa sardım. Fıstık yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu fıstığı kapatıyorum. Bu şekilde tomurcuğu oluşturmuş olduk. İpimi biraz uzun bırakıp buradan kesiyorum.
Çiçeğin ortasına koyuyorum. Karşılıklı olarak burada ipleri arkaya geçiriyorum. Bu kutulardan tam karşıya gelecek şekilde diğer kutudan da ipi geçiriyorum bu şekilde. Arkasını çevirip bu şekilde bağlıyoruz. Evet, bu şekilde çiçeğimizi hazırlamış olduk. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.